Buradan gazetecilik yapmaya niyetim var. Yani hani Türkiye'den verilemeyen sesi buradan vermek gibi bir niyetim var. Şimdi onun kaşıntısı bastı. Ve yakında öyle bir şeyle çıkacağım ortaya. O zaman buradan ses verelim dünyaya. Çünkü sonuçta nerede olduğun önemli değil. Ne yazdığın, ne söylediğin önemli. Bunun arayışındayım ve bunu yapacağım.
Yeni bir medya mı kurulacak?
Evet.
Dijital mi, basılı mı, nasıl?
<laughs> İşte onun koşullarını arıyorum. Yani tabii ki Türkiye'deki okura, izleyiciye ulaşmak istiyorum. Yani ve bunun olabileceğini de gördüm yani buradan.
Yurt dışında Türkiye'li okur ve izleyiciye yönelik bir medya kurmanın altyapısı üzerine çalışıyorsun şu anda.
Evet, üzerine çalışıyorum. Yani bütün şeyle, gazetecilerle yani hani Türkiye'den ve belki yani özgür medyaya inanan insanlarla bir arada ne yapabiliriz diye oturup konuşuyoruz. Ve hani bir şey yapmanın da çok mümkün olduğunu gördük yani. Yani geldiğim gün bunun şeyi vardı kafamda zaten yani.